Herkese merhaba. Petrol fiyatları Ukrayna ile Rusya arasında başlayan savaştan bu yana oldukça hareketli bir süreç yaşıyor ki bunun öncesinde bile salgınla birlikte, Covid salgını ile birlikte hareketli bir süreç yaşamıştık zaten. Şimdi Rusya dünyanın 3 büyük petrol üreticisinden birisi. Dolayısıyla üretimin aksayacağına ilişkin beklentiler, diğer tarafta Batı'nın Rusya'ya petrol konusunda bir yaptırım uygulayacağına ilişkin beklentiler daha öncesinde bir yükselişe neden olmuştu. Ancak sonrasında gördük ki uygulanan yaptırımlar arasında petrol piyasasını etkileyebilecek bir durum söz konusu değil. Çünkü Avrupa büyük ölçüde Rusya'nın enerji kaynaklarına da şu an bağımlı durumda. Ancak kömür gibi örneğin kömür konusunda, kömür ithalatı konusunda dün yeni adımlar atılmıştı. İthalat yasağı gündeme gelmişti. Ancak petrol konusunda hala bir adım atılmış değil dediğim nedenden ötürü. Ancak Rusya'nın finansal yapısını bozacak yaptırımlar uygulandığı için petrol üretiminin de engellenebileceği, etkilenebileceği, negatif yönde etkilenebileceği düşüncesi yukarı yönlü fiyatlamalara neden olabiliyor. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte en büyük başlık, en önemli başlık tabii bu Rusya ile ilişkili gelişmeler, yaptırımlar, bunun etkileri. Çin'de artan vaka sayısı nedeniyle talebin negatif etkilenebileceği düşüncesi ön plana çıktığı için Çin'le ilgili gelişmeler sıfır vaka politikası izlediği için biraz sert önlemler alıyor ve bu da küresel büyüme üzerinde baskı oluşması endişesini gündeme getiriyor. Bunlar takip ediliyor olacak. Benim ek olarak belirtmek istediğim başlıksa şu. ABD tarafında geçtiğimiz hafta stratejik petrol rezervleri tarafında satış kararı gelmişti. Bu neydi? 6 ay boyunca günde 1 milyon varil, yani toplamda 180 milyon varillik bir satış gerçekleşecek. Fakat bunun piyasanın büyük kısmı zaten geçici bir önlem olduğunu sadece düşünüyor. Özellikle yurt içi ABD tarafında yurt içi akaryakıt fiyatlarını baskılamak amacıyla gerçekleşen geçici bir önlem olduğunu düşünüyor. Çünkü yükselten şey fiyatları dediğim gibi Rusya'dan tedarik sorununun oluşabileceği yönündeki beklenti şu an için.
Dolayısıyla bunun geçici bir önlem olduğunu söyleyebiliriz. Hatta olası bir negatif etkisinden de bahsetmek istiyorum. Burada stratejik petrol rezervlerinin durumunu içeren bir tablo görüyoruz. ABD Enerji Bilgi Dairesi'nin sayfasından son dönemde oluşan stoklardaki düşüşü de görüyoruz. Şimdi bu stoklara stratejik denmesinin bir nedeni var. Belli bir süre boyunca ülkeye herhangi bir petrol üretimi sağlanamadığı takdirde yetecek kadar burada rezerv bulundurulması gerekiyor. Dolayısıyla bunun herhangi bir şekilde bir tedariğinin de olması gerekiyor önümüzdeki dönemde. Bu sorunlar devam ettiği müddetçe üretimle ilgili sorunlar, ABD'nin bu rezervleri daha yüksek fiyattan tekrar yerine koyma zorunluluğu karşımıza çıkabilir. Ki bu stoğun tekrar yerine tamamlanabilmesi için de artacak bir talep de karşımıza çıkabilecek. Tabii bu doğrudan yine aynı SPR'nin satış kararı gibi kısa dönemli etkisi olabilecek bir durum ama her halükarda yine de ek olarak hani Ukrayna ve Çin başlıklarına ek olarak bilinmesi gereken yan başlıklardan biri olduğunu söyleyebiliriz. Fiyatlama tarafına geçecek olursak, ham petrol tarafında saatlik grafikte şu an 21, 50 ve 200 periyotluk üstel hareketli ortalamaları takip ediyoruz. Son dönemde gerçekleşen haber akışı ile birlikte karışık bir seyir, bir sıkışma söz konusu. Ancak burada bu ortalamaların yığıldığı alan olan 102.25, 104.30'u karar bölgesi olarak takip edebiliriz. Bu bölge dışındaki saatlik kapanışlarla desteklenen fiyatlamalar yukarıda ve aşağıda göreceğiniz özellikle ilk direnç 105.60, aşağıda 101 seviyeleri başta olmak üzere çevredeki seviyelerin hedeflenmesine katkı sağlayabilir. Günlük grafikte ise şu an için bu dalgalanmaya rağmen yükseliş trendinin devam ettiğini görüyoruz. Son olarak da 50 periyotluk üstel hareketli ortalama 99.30 seviyesini destekliyor. Şu an için teknik olarak bu destek güncel kaldığı sürece yükseliş trendi aktif olacak. Dolayısıyla 106.50, 110 gibi seviyeler tekrardan gündeme gelebilir. Ta ki 99.30 altındaki fiyatlamaları ve günlük kapanışları görene kadar. Tabii burada bu trend çizgisi sabit olduğu için ortalamanın güncel seviyelerini de takip etmek faydalı olacaktır. Brent petrol tarafına baktığımızda ise burada da benzer koşulların saatlik grafikteki sıkışmanın 107-109.50 bölgesinde oluştuğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu bölge dışındaki saatlik kapanışlarla desteklenen fiyatlamalar daha net bir tablo sunabilir. Günlük grafikte ise benzer şekilde burada 102.30 seviyesinin destek oluşturduğunu ve bu bölge üzerinde görünümün hala yukarı yönlü olduğunu görüyoruz. Ancak burada da ham petrolde de benzer bir durum vardı. 20 periyotluk üstel hareketler ortalamanın oluşturduğu bir engel var. Güncel olarak 108.73 bölgesinde şu anda. Ortalamaların takibi daha önemli zaten bu aşamada.
Aşağıda 50 periyotluğun desteği sürdüğü müddetçe yukarıda 20 periyotluğun baskısı aşılırsa yukarıda 115.80'e, 120 seviyelerine yönelik fiyatlamalar oluşabilir. Ta ki özellikle bu 102.30 altındaki günlük kapanışlar görülene kadar bu durum yükseliş görünümünü tehdit edebilir. Herkese başarılı işlemler diliyorum.